Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'an Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, dikkat dikkat dikkat. Şu anda bakım, anne adı soyadı alıp bir sürü bakım yapan hocalar var. Bunların hiçbiri düzgün değil ve bakım makım olayı bunlar size cin musallatı ediyor. Bakım olayı İslam'da yok, sünnette yok, böyle bir saçmalık yok. Onlar size cinleri yollayıp anne adınızla soyadınızla cinler ile bakıyorlar. Ve bu defa musallata maruz kalıyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Onun için dikkat edin, videoyu paylaşın inşallah. Sizleri uyarıyoruz. Bu tür insanlardan, medyumculardan, şarlatanlardan, havvas ilimi, gizli ilimler, size muskalar yazma, ebced cifir harfleri bunlarla yapan kişilerden uzak durun. Sizden para talep eden, ücret koyan insanlardan uzak durun. Bunlar kesinlikle İslam alanında değil, hepinizi hasta ettiler, musallat ettiler, ailenizden ettiler, her yere gittiniz, her yere gidiyorsunuz ve hala sıkıntılar içindesiniz. Dikkat edin, Allah hepinizi sınıyor. Kur'an ve sünnet ile olur ve dışarıdaki rukyecilere de dikkat edin. Çoğu sahte. yüz kişinin içinden dört tane belki varsa var. Diğerlerini çöpe atın. Eğer kimin ne olduğunu bilmek isterseniz bize sorun. Hiçbir yere gitmeyin. Önce danışın, size yardımcı olalım Allah'ın izniyle. Buyurun. Yani buradayız. Türkiye'deyiz artık. Avrupa'dan geldik. Sizler için buradayız. Yardım edelim. Çünkü gerçekten ortalık şarlatan, sahte hoca, sahtekar medyumcu, oycu, buycu doldu. Ve sadece sizleri imanınızdan edip, ailenizden edip Allah yolundan ediyorlar. Başka bir şey yok. Onun için uyarıyoruz. Lütfen videomuzu paylaşın. Herhangi bir sıkıntınız olursa w w w nokta kuran tedavisi nokta com, yine YouTube'dan bana direkt kuran tedavisi nokta com veya Tayanç Karaduman olarak ulaşabilirsiniz. Facebook'tan da Tayanç Karaduman olarak ulaşabilirsiniz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.